Elazığ'da 24 Ocak 2020'de meydana gelen depremde 29 yaşındaki kızını kaybeden ve kendisi de enkaz altından çıkartılan Hamide Bukdalı, "Enkaz altından çıkarılanları görüyorum sanki kızım. Televizyon açamıyorum, üzülüyorum. Sürekli ağlıyorum. Gözyaşım durmuyor. Yatağa giriyorum sabaha kadar tesbih çekiyorum" dedi. 24 Ocak 2020'de meydana gelen 6.8'lik depremde Maden ilçesi Gezin köyünde Tılhem Caddesi üzerinde bulunan 6 katlı Mavi Göl apartmanı çökmüştü. Çöken binadan Hamide Bukdalı, 65, enkaz altından yaralı çıkartılırken, 29 yaşındaki kızı Pınar'ın ise cansız bedenine ulaşılmıştı. Acılı anne şimdi kızının acısının yanı sıra Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremde hayatını kaybedenler için aynı acıyı duyuyor. 3 yıl önce aynı kaderi yaşayan Bukdalı, üzüldüğü için televizyonu açamadığını, sabaha kadar gözyaşının durmadığını ve onlar için dua ettiğini söyledi. Çok üzüldüğünü ve televizyonu açamadığını aktaran Hamide Bukdalı, "Keşke kızım da sağ çıksaydı. O acıyı yaşadım. Onları görüyorum daha beter oluyorum. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bize ev verdi ve arkamızda durdu. Hastanede de bizi sahipsiz bırakmadı. Halen daha yanımızdalar. İyi ki varlar, diye konuştu. 3 yıl önceki deprem anını anlatan Bukdalı, "Kızımla beraber oturuyorduk. Anne deprem oluyor dedi. Yan yana geldik. Ev sallanınca hemen yıkıldı. Kızım bir tarafa ben bir tarafa gittim. Hastaneye gittim, kızımı götürüp gömdüler. O acıyı ömür boyu unutmam. Halen daha diyorum dün gömdüm. Geçince gözyaşımı tutamıyorum. Kızım benim her şeyimdi. Şimdi kızım gibileri enkaz altından çıkartıyorlar, hemen televizyonu kapatıyorum, bakmak istemiyorum. Çok üzülüyorum. Enkaz altından çıkarılanları görüyorum sanki kızım. Ben 3 saat enkaz altında kaldım. Karşıda bir kahvehane vardı, ses aldım. Bağırmaya başladım. Üzerimdeki molozları attım. Yüzümdeki toprağı sildim ve bağırdım. Kızımı çağırdım ama ses yoktu. Kızım ben Dilek bana yardım edin demiş. Ama üzerine kolon gelmiş ve ölmüş. Keşke o da sağ çıksaydı. Hastanede 20 gün hiç konuşmadım şeklinde konuştu. Çok acı bir durum olduğunu aktaran Bukdalı, şu an görüyorum ve daha beter oluyorum. Kaç gündür yemek yiyemiyorum. Çay içip duruyorum. Onlar dışarıda çadırdalar, ben nasıl yatayım diyorum. Anlayan biliyor. Sürekli ağlıyorum. Gözyaşım durmuyor. Yatağa giriyorum sabaha kadar tesbih çekiyorum. Her namaz sonrasında Allah'ım sen o kalanlara sabır ver, ölenleri kabir azabından uzak tut, mekanları cennet olsun diyorum. Onlar da benim kızım gibi onların da anası babası vardı. Çok zor. Yaşayan bilir. Yaşamayan ne anlar? Allah devletimizden razı olsun, Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Elazığ'ı yeniden ayağa kaldırdı. İnşallah onlara da yapar. Sabretsinler. Biz de sabrettik. Halen daha arkamızdalar. Cumhurbaşkanı yapacağını söylüyor. Enkaz başına gidiyor ve onları görüyor. Yardım ediyor ve söz veriyor. Cumhurbaşkanımız çok iyi ve yapar, diye konuştu.
Onlar dışarıdalar. Ben nasıl sıcak yerde yatam? Bunlar çadırdalar. Uçağa çoluğu var. Çok anlayan bili.
Sürekli ağlayayım valla. Gözyaşım durmuyor. Bile yatağa gireyim sabahtan tesbih çekeyim. Hepsine. Her namazda deyim Allah'ım sen o kalanlara sabır ver. Sen o ölenlere yani ne bileyim ki onların kabir azabından uzak tut. Onları cennet, mekanı cennet olsun. Her zaman söyleyeyim. Her zaman, her namazda. Ne yapalım? Onlar da benim kızım gibi. Onların da anası babası vardı. Çok zor, çok. Yaşayan bilir. Yaşamayan ne anlar? Çok üzülüyorum. Allah devletimizden razı olsun. Cumhurbaşkanı başımızdan eksik etmesin. Adam Elazığ'ı bir daha yeniden ayağa kaldırdı. İnşallah onlara da yapar. Onlar da inşallah bizim gibi olur. Allah ona da can sağlığı versin. Sabır etsinler. Biz de sabır ettik. Hala da arkamızdalar. Hala da eskisilerimiz var. Yani sabır iyi bir şeydir. Sabır ilaçtır. Sabır etsinler, onlara da yapar. Aynısını yapar adam gezi söylüyor daha gidi başka başına orada onları görüyor, her yardım ediyor, her şeye söz veriyor. Yapar, o yapar. Cumhurbaşkanımız çok iyi yapar. Olmasın. Yani nasıl tek bırakmıyor beni. Ya onlar gelir ya ben giderim oraya.
Hamide abla, sen diğer yerlere de gidiyor musun? Karşıda.